Gündem günün öne çıkan konuları demek. Hani şu bizde yaklaşık yüz elli bin tane olan fakat kuzey ülkelerinde veyahut da küçük ülkelerde ayda yılda bir ortaya çıkan konulara gündem deniyor. İlmek ilmek vaka var memleketin her yerinde. Böyle adımını attığın zaman bir yere çarpıyorsun, bir şeye çarpıyorsun. O yüzden sıra gelmez yani. Yoksa olabilirdi. Gündemi gündemdekiler değiştiriyor. Biz neyi konuşuyorsak, biz ne hakkında konuşuyorsak o konuştuğumuz konuyla benzer durumlarda iştigal eden kim varsa başka bir şey söylüyor ya da başka bir şeye dikkat çekiyor. Sonra gündem değişiyor. Herkese yeniden merhaba. Artısı eksisi gündeme hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konu ile karşınızdayız.
Gündem nedir? Nasıl değiştirir?
Nasıl değişir? Önce bir tanımını yapalım o zaman.
Yapalım.
Gündem nedir?
Gündem nedir?
Gündem günün öne çıkan konuları demek. Hani şu bizde yaklaşık yüz elli bin tane olan fakat kuzey ülkelerinde veyahut da küçük ülkelerde ayda yılda bir ortaya çıkan konulara gündem deniyor.
Biz ne zaman <laughs> Penguen'e albay rütbesi verip bunun haberini yapacağız?
Muhtemelen hiçbir zaman. Yani bizde öyle bir haber olsa bile yaşam kategorisine girer ajanslarda. O da hak getire yani. Böyle bir program olması lazım da değerlendirecek de falan filan ama toplumsal bir şekilde biz bunu konuşmayız yani. Böyle bir şey olmaz bizde.
Neden?
Çünkü nüfusumuz fazla, memleket kalabalık. Bir de santimetre kareye düşen olay sayısı çok fazla. İlmek ilmek vaka var memleketin her yerinde. Böyle adımını attığın zaman bir yere çarpıyorsun, bir şeye çarpıyorsun. O yüzden sıra gelmez yani. Yoksa olabilirdi. Bu arada şunu söyleyelim. Gündem değiştirmek kaba tabirle şöyle bir şey. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun durumu. Ortada konuşulması gereken bir mevzu varken, bir olay varken karar vericilerin ortaya başka bir mevzuyu salarak suyu bulandırması ya da konuşulacak konuyu değiştirmesi durumu oluyor. Bu gündem değiştirme mevzusu.
Yani algı yönetimi diyebilir miyiz?
Bir manada diyebiliriz ama her zaman demeyelim.
Peki gündemi değiştirmekte spor deyince akla neler geliyor?
Olaylı bir derbi veyahut da hakem katliamının öne çıktığı bir maç. Kırmızı kartlar havada uçuşur, bir gol ofsayt sebebiyle verilmez veyahut da kavga çıkar veyahut da taraftar sahaya girer. Bunların hepsi gündem değiştirir. Üç gün bunu konuşuruz. Konuşmamız gereken ne varsa unuturuz, olur biter.
Peki bu özellikle mi yapılıyor?
Tabii ki hayır. Yani bunu kasten yapıldığını söylemek niyet okumak olur ama insan şüpheden ibarettir. Şüphe de her zaman olur.
Şimdi bizim ülkemizde olmaz ama Madagaskar'da falan diyelim.
Tabii canım, bizde olmaz.
Hani e, bir siyasiyle ilgili birkaç söylem ortaya çıkar.
Evet.
Rüşvet patlar bilmem ne. Tam böyle biz bunları konuşacakken yirmi tane ünlü gözaltına alınır.
Hani şey vardı, olacak o kadar. Tam yerine rast geldi manzara koyduk diye. Öyle bir şey yani tabii ki.
Bu, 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 bu daha bahsettiğim şey bu değil mi?
Yani işte yabancı ülkelerde böyle şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani işte bir siyasi hakkında bir şey konuşulurken operasyonlar çıkıyor. Birileri gözaltına alınıyor. Veyahut da sosyal medyada başka bir skandal patlıyor. Hemen dikkatler oraya doğru çevriliyor. Bir cambaza bak durumu ortaya çıkıyor. Neyse ki bizde böyle bir şey yok. O konuda çok müsteriyiz yani. İyi ki. İzlanda'da mesela böyle şeyler yaşanıyor yani.
Peki gündemi kimler değiştiriyor?
Gündemi gündemdekiler değiştiriyor. Biz neyi konuşuyorsak, biz ne hakkında konuşuyorsak o konuştuğumuz konuyla Benzer durumlarda iştigal eden kim varsa başka bir şey söylüyor ya da başka bir şeye dikkat çekiyor. Sonra gündem değişiyor. Bu arada İzlanda hakikaten şey ya, yani böyle kıskandığımız, gıpta ettiğimiz bir ülke yani. Hani böyle çünkü adamların dertleri şu. Hava durumu sunuyor bir sunucu vakti zamanında. Hep böyle İzlanda'nın doğu kısmı ardında kalıyor onun. Kamerada gözükmüyor. Bu sebeptendir ki İzlanda'nın doğu kısmında kalanlar Facebook'ta bir grup kuruyorlar falan böyle haklılıklarını dile getirsinler diye. Gündem öyle yani. El alemin ülkesinde gündem böyle. Sonra işte yanardağ patladı. Bisiklet kazasında dehşet, bir kişinin burnu kanadı falan diye böyle haber başlıkları çıkıyor orada. Bizdeki gibi değil.
Şimdi bu gündem değiştirme olayı sosyal medyanın olduğu günümüzde hala bu kadar aktif nasıl kullanılabiliyor?
Zaten sosyal medya olduğu için aktif olarak kullanılabiliyor. Yani bunu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda gündem değiştirmek gibi bir şey yok. Çünkü zaten gündem belli, gündemi konuşan da belli. Ama günümüze geldiğimiz zaman Slaven Bilic'in kulakları çınlasın. Herkes her konunun uzmanı olduğunda muhakkak söyleyecek bir sözü var. O yüzden de gündemin yorum yapan insanları çoğaldığı için hızlıca konu değiştirebiliyorsunuz. Buyurun.
Biraz da gündemi oluşturmaktan bahsedelim. Mesela gündemi oluşturan e, özellikle sosyal medyada da Arap Baharı ön plana çıkıyor. E, sosyal medya üzerinden gündem oluşturup bir ülkenin kaderini değiştirebiliyorsunuz. Vatandaş gerçekten bu kadar etkileniyor mu gündemden?
Evet, etkileniyor. Şunu söyleyelim. Nepal miydi, Vietnam mıydı? Ali Şahin bizi aydınlatsın. Başbakan seçmişti kendine. Twitch yayıncısı mıydı? Ali Şahin'den aldığım bilgiyi size aktarayım. Discord üzerinden yapılan seçimle Nepal'de başbakan seçildi ve eylemlerin o hani geçen ay, geçen haftalarda konuştuğumuz o büyük Nepal'deki eylemlerin sebebi de sosyal medyanın ve internetin kısıtlanması ve yasaklanması sebebiydi.
Bizde de bu yüzden mi acaba Discord yasak?
Önemli. Bizdeki ondan değildir ya. Başka bir şeydir. Muhakkak başka bir şeydir yani. Sanmıyorum. Yoksa biz Discord'dan bize gibi gene bir başbakanlık yok yani. O yüzden o işlere girmezler.
Gündem değiştirirken niye toplumun uç noktaları kaşınıyor?
Çünkü herkesin konuşması lazım. Yani toplumun bir kesiminin dahi aman bana ne diyemeyeceği bir şey olmalı ki herkes yorum yapsın. İnfial olacaksa bu şekilde olsun ve dikkatler o noktaya çekilsin. Bir anlamı olmalı yani.
İyi de böyle olunca birkaç tane kıza fazla yüklenmiş olmuyor muyuz?
Manifest demek istiyor arkadaşımız. Bu hafta değerli arkadaşımız Şule Baydar da manifest konusunu derinlemesine irdeledi. Bizim manifest konusunda duruşumuz nettir.
Manifest, manifest, manifest. <laughs>
Finger snap diyerek <laughs> müzik tarzlarını benimsemesek de herkesin düşüncesini söylemeye, sanatını icra etmeye hakkı olmalı diye düşünüyoruz.
Gazeteciler bu işin neresinde?
Gazeteciler bu işin her yerinde, sağında, solunda, içinde, dışında ama genellikle dışında. Neden? Çünkü bir gündem varsa bizim meslek diyeyim gazetecilik sakız yapar, vatandaşın ağzına verir, çiğnemesini sağlar.
Ondan sonra konuşulan konunun birazcık dışına çıkılırsa gazeteci dediğin eli cebinde ıslık çala çala olay yerinden uzaklaşır. Hiçbir şey olmamış gibi davranır.
Gündemi haber ajansları mı belirliyor yani?
Gündemi haber ajansları belirlemiyor. Gündemi haber ajanslarının bağlı olduğu takım sistemler belirliyor. Yani bu sistem şöyle, çok gizli yapılardan falan bahsetmiyorum. Bazen bir siyasetçinin açıklaması, bazen bir kamu yetkilisinin eylemi, söylemi bu konuda gündem oluşmasına sebep oluyor. Bazen bir vatandaşın yaptığı hareket, belki bir hata, belki de işlediği suç gündemin oluşmasına sebep oluyor. O işte toplumun sinir uçlarıyla alakalı bir durum. Ne kadar oynanırsa, ne kadar gıdıklanırsa o sinir uçları o kadar hızlı reaksiyon alınıyor.
Neden?
Az önce söylediğim gibi konuşmayı seviyoruz biz. Yani olan olaylar hakkında değerlendirme yapmaya bayılıyoruz. Hani niye böyle oluyor yok bizde. Neden böyle oldu var. Yani o canımızı sıkıyor ama bir yandan da bunu konuşması tatlı geliyor. Çünkü oldu bitti. Bunun üzerine rahatlıkla konuşabiliriz. Gelecek kaygımız çok fazla olduğu için burada da kendini gösteriyor mesela. Gelecek hakkında konuşmak bizi çok rahatsız ediyor. O, ona yarın bakarız durumu.
Burada bir dipnot geçeyim. Benim kızım on yaşında ve pay piyasası araçlarını biliyor.
Neyi biliyor?
Pay piyasası araçlarını biliyor.
Ha, peki. İşte benim bilmediğim <laughs> bir şey.
Neden biliyor?
Neden biliyor? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın sözünün olması lazım. Bu ülke insanlarına kendisinden başka hiçbir şeyle meşgul olma fırsatı vermiyor diye. Öyle biz ülkemizle meşgulüz, ülkemizle ilgileniyoruz. Yaş fark etmez. Hepimiz her şeyi bilmek zorundayız. Niye bilmek zorundayız kısmı kocaman bir soru işareti na böyle karşımızda duruyor.
Şimdi son soruyu ben sorayım o zaman. Ekonomide manipülasyon yapmak suçtur.
Evet.
Gündemde de manipülasyon yapmak suç değil midir?
Gündemde de manipülasyon yapmak suç. Şöyle, halkı bilinçli bir şekilde yanıltma suçu var. Bir de halkı kin ve nefretle tarihe yöneltme suçu var. Yarın öbür gün gaza gelirsiniz, ortaya bir şey atarsınız. Desteksiz atmayın. Bir de bu iki maddeyi göz önünde bulundurun. Ona göre yani bir şey söyleyecekseniz ağzınızdan çıkan laflara dikkat edin. Allah muhafaza. Sıkıntı yani.
Attığımız tweet'e de dikkat edelim mi?
Evet, attığınız tweetlere dikkat edin, yoksa polis gelip de sen ne güzel tweetler atıyorsun öyle diye her an zilinizi çalabilir. Maalesef. Pardon denmiyor.
Onun da filmi vardı.
Çok güzel filmdir. Buradan Ferhan Şensoy'u da saygıyla anmış olalım. Rasim Öztekin'le.
Diyelim.
Diyelim, bitirelim. Biz bu haftada gündemi ve gündemin nasıl değiştirildiğini konuşmaya çalıştık. Haftaya biz başka bir şey buluruz. Onu konuşuruz. Siz yine burada olursanız beraber konuşuruz. Yorum yapın, beğenin. Beğenmezseniz başkalarını önerin. Önermezseniz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Biz gidiyoruz bu haftalık. Hadi görüşürüz.